Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yine rüzgarlı bir İstanbul sabahında yeni bir araçla birlikte sizlerle beraberiz. Bugün yanımızda Stellantis grubunun ortak platformuna sahip Jeep Avenger aracını inceleyeceğiz. Hem dışarıdan bir tasarımına bakacağız hem de aracın sürüşünü yapıp değerlendirmesini yapacağız arkadaşlar. O zaman hemen hiç vakit kaybetmeden buradan başlayalım. Evet arkadaşlar, burada direkt baktığımız zaman yine her zamanki gibi Jeep'in ikonik bir tasarımı haline gelmiş olan yedili ızgara bölümünü görüyoruz ama bunlar aktif olarak tabii ki çalışmıyor elektrikli olduğu için. Bunlar kapalı bir şekilde Jeep'in yine her zamanki imzasına vurgu yapmak için tasarlanmış bir ızgara arkadaşlar. Hemen sağında ve solunda yine hem gündüz ledi hem de sinyal ledi olarak kullanılan bir led var burada görüyoruz. Hemen bunun altında da limited versiyonda reflektör led olarak, Summit versiyonunda da projeksiyon led olarak tasarlanmış farlarımızı görüyoruz arkadaşlar. Onun altında hemen sis lambalarımızı görüyoruz burada ve aracın genel olarak baktığımız zaman burada herhangi bir ön park sensörlerine rastlamıyoruz. Ön park sensörü limited pakette yok. Summit pakette mevcut arkadaşlar. Jeep Avenger Stellantis grubunun modüler ortak altyapısını paylaşıyor. Peki ortak altyapıyı paylaştığı araçlar hangileri? SUV grubunda Fiat 600, Peugeot 2008, Alfa Romeo Junior, Opel Mokka arkadaşlar. Bu araçların hepsi ortak modüler platformu paylaşıyorlar. Evet arkadaşlar, aracın kaputunun altında da yine tanıdık olduğumuz bir düzen bizi karşılıyor. Bu arada aracın kaputunda herhangi bir yalıtım malzemesi yok ve herhangi bir hidrolik yok. Destek çubuğuyla birlikte kaput havada duruyor arkadaşlar. Burada motora geldiğimiz zaman da yine standart Stellantis grubundan alışkın olduğumuz 156 beygirlik ve 260 Nm torka sahip bir motor burada bizi karşılıyor arkadaşlar. Bu motor 54 kWh'lik bir batarya ile destekleniyor arkadaşlar ama kullanılabilir bataryası 51 kWh. Aracın yan tarafına geldiğimiz zaman da burada aracın SUV algısına bir gönderme yapıldığını görüyoruz. Burada genişçe dodikler ve çıkıntılı çamurluklar aracı daha kaslı görünmesini sağlıyor ve kapının altında aracın markasını yansıtan Avenger logosu burada konumlandırılmış ve hemen alt kısımlarda yine genişçe dodikler var ve burada Jeep markasını burada görebiliyoruz. Aynaya baktığımız zaman da aynada klasik Stellantis grubuna ait bir ayna. Burada lastiklerimiz de 215 60 R17. Bu limited donanımda gelen jantlar, Summit donanımda da 18 inçlik jantlar geliyor. Aracın boyu da baktığımız zaman 4 metre 8 santim arkadaşlar. Burada yine manuel açılabilen şarj soketi kapağımız var arkadaşlar. Ve burada AC ve DC şarjları görüyoruz. Bunların ikisi de kapaklı bir şekilde tasarlanmış ve işiniz bittiği zaman bunlar silikon kapaklar. Tekrardan kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. DC'de 100 kW, AC'de de 11 kW şarj kapasitesi var. Evet arkadaşlar, aracın arkasına geldiğimiz zaman da burada küçük stop farlarımızı görüyoruz ve bu stop farlarındaki sinyaller de X şeklinde yine Jeep'in marka algısına bir gönderme olarak yanıyorlar arkadaşlar. Hemen aracın arkasında yine büyükçe bir Jeep logosunu görüyoruz ve alt kısımlarda da aracın park sensörlerini burada çok net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Ayrıca aracın elektrikli olduğuna dair bir ibare de buraya konumlandırılmış vaziyette. Hemen burada baktığımız zaman iç taraftan rahatça görülebilen bir cam var. Arka tarafı çok net bir şekilde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir kör noktası yok. Hemen burada da aracın birçok yerinde Jeep markasının klasik geçmişten bugüne gelen Jeep algısına bir göndermeler var arkadaşlar. Buradan bakabilirsiniz. Mesela burada Jeep'in bir Jeep markasının bir SUV olduğunu ve daha önceki versiyonlarının dağlarda gezdiğini, yüksek alanlarda offroad yaptığını ifade eden bir dağ görüyoruz burada. Bunlar birçok yerde mevcut. Hemen burada farın içine baktığımız zaman yine burada Jeep markasının standartlaşmış olan 7 ızgarasını, aynı zamanda eski Jeep araçlarının yuvarlak farlarını görüyoruz. Aracın bagajına baktığımız zaman yine burada B-SUV olmasından dolayı manuel bir bagaj kapağımız mevcut. Burada 380 litrelik bir bagaj hacmimiz var arkadaşlar. Burada baktığımız zaman böyle alt kısımlarda lastik tamir kitlerimiz mevcut ve alt kısımda onun haricinde herhangi bir depolama alanı bulunmuyor. Burada kademeli olarak yükseltip alçaltabileceğiniz bir bagaj eşiği var. Bagaja baktığımız zaman da burada yüksekliği ayarlanabilen bir zeminimiz var. Böyle aşağıda kaldığı zaman biraz bagaj yükleme eşiği alçakta kalıyor. Burayı böyle alıp yukarı koyduğumuz zaman da buranın yükleme eşiği neredeyse sıfırlanıyor arkadaşlar. Buraya baktığımız zaman da 60'a 40 oranlı yatan koltuklarımızı görüyoruz. Bu koltuklar bagajdan yatmıyorlar. Ön taraftan yatırılıyor arkadaşlar. Yine burada 3. stop farımıza baktığımız zaman burada da bir gönderme var. Bakın buraya da koymuşlar. Bu da yeni, yani şu anki incelediğimiz Jeep Avenger'ın tasarımına ait bir ön görünüşü buraya koymuşlar arkadaşlar. Aracın her yeri bu şekilde gizli mesajlarla dolu. Yine burada da yine bagajın arka kapağında da geçmişten günümüze gelen tasarımları gösterdiği bir logo burada da mevcut. Evet arkadaşlar, bir gönderme de aracın ön camında mevcut. Buradan teleskopla yıldızlara bakan bir çocuk mevcut arkadaşlar. Bu da Jeep'in geleneksel tasarımına bir gönderme. Peki bu çocuk nereye bakıyor? Bu çocuk camın üst tarafındaki, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama yıldızlara bakıyor arkadaşlar. Bakın burada küçük küçük yıldızlar var. Mesela yine ön konsolun orada yine Jeep'in tasarımına ait bir gönderme var. Yine klasikleşmiş ızgarası ve yanlarında farları ile birlikte. Yine bir gönderme de aracın ön kısmındaki alt ızgarada bulunan kısımda arkadaşlar. Burada da ilk jenerasyon Jeep'e ait bir gönderme mevcut. Ve hemen ön taraf sensörlerinin bulunduğu yerde de yine Jeep'in SUV olduğuna bir vurgu yaptığı için burada da bir pusula mevcut arkadaşlar. Şimdi gelin aracın arkasına bir geçelim. Şimdi böyle oturduğumuz zaman şu koltukların altında batarya olduğu için burası biraz yüksekçe. Oturduğunuz zaman bu arka koltuklarda baş dayama kısımları direkt sırta değdiği için bunu mecbur kaldırma ihtiyacı duyuyorsunuz ve bu şekilde oturduğunuz zaman koltuk rahat bir hale geliyor. Koltuk ayarı bana göre ayarlandığı için ben de yaklaşık 1.68 boylarındayım. Koltuğun oturma açısı bana göre iyi. Burada biraz daha uzun boylu arkadaşlar oturduğu zaman biraz daha kısıtlı olacaktır. Ama baş mesafesi gayet iyi. Cam tavan olmadığı için, bunda bir sunroof olduğu için, burayı çok fazla işgal etmediği için burada kesilen bölüm, perdesi burada kesildiği için burada kafa mesafesi gayet iyi arkadaşlar. Işıklandırmaları da hemen buraya koymuşlar. Dokunmatik olarak burada iki tane aydınlatma bölümü var. Yine buraya baktığımız zaman burada bir şaft tüneli olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde içten yanmalı bir versiyona da sahip olduğu için burada bir şaft tünelimiz ne yazık ki var. Buraya geçiş biraz mesela Kardeşim gelirken oturma şeyini kendine göre ayarlamıştı. Yani kendi dizini rahat edeceği şekilde baktığımız zaman burada bu şekilde böyle bir diz mesafesi var. Arka taraf yine ortada herhangi bir havalandırma ızgarası bulunmuyor. Burada sadece bir tane Type-C çıkışına yer verilmiş. Onun haricinde burada herhangi bir havalandırma bölümü bulunmuyor arkadaşlar. Yine koltuklarımızın ortasında herhangi bir kol dayama bulunmuyor. Koltuk süngerleri genel olarak yumuşak tasarlanmış ve ortada oturan birisi ayaklarını sağ ve sola mecbur koymak zorunda kalıyor. Çünkü ortada dediğim gibi şaft tüneli olduğu için sağ ve solu biraz işgal ediyorlar. Benden biraz daha iri olan arkadaşlar burada oturmakta bayağı bir zorluk çekecektir. Arka taraf bu şekilde arkadaşlar. Aynı zamanda burada baldır desteği çok fazla yok. Baldır konacak yerler biraz aşağıda kaldığı için burada dizlerimiz uzun yolculuklarda belki biraz rahatsız olacaktır arkadaşlar. Aracın koltuklarına baktığımız zaman yine burada Jeep logosunu görüyoruz. Her yerde olduğu gibi buraya da bir Jeep logosu koymuşlar. Koltukların süngerleri yumuşak ve rahat arkadaşlar. Yanal destekleri çok fazla olmasa da sizi virajlarda savrulmaktan koruyor. Bu pakette baktığımız zaman yine manuel koltuklarımız mevcut. Yalnız bu koltuk, yani sürücü tarafı 6 kademeli, yolcu tarafı da 4 kademeli olarak koltuk ayarı var. Evet arkadaşlar, aracın içine geçtik. Şimdi gördüğünüz gibi aracın anahtarı bu şekilde klasik Stellantis grubuna ait. Daha kardeşimin aracıyla şöyle bir kıyaslama yapalım. Birinde Jeep yazıyor, diğerinde Peugeot yazıyor. Ama onun haricinde tamamen aynı anahtarlar. Aracın hemen direksiyonundan başlayalım arkadaşlar. Direksiyon Jeep logolu ama tuşları klasik Stellantis grubuna ait bir direksiyon arkadaşlar. Burada direksiyonun kalınlığı biraz ince, biraz daha kalın olabilirmiş. Biraz daha kalın tasarlanabilirmiş. Burada büyükçe bir airbag orta göbeği görüyoruz. Onun haricinde standart 3 kollu bir direksiyona sahip. Hemen ön tarafında 10.25 inçlik bir gösterge panelimiz var arkadaşlar. Burada tüketimleri görebiliyorsunuz. Hemen bu tarafta batarya ne kadar kaldığını ve kaç kilometre gidebileceğini görüyorsunuz arkadaşlar. Burada aracın kullanırken Power, Eco ya da şarj modunda hangi modda gittiğini görebiliyorsunuz. Aynı şekilde modlarımızı da buradan değiştirebiliyoruz. Spor, normal, Eco, kum, çamur ve kar modları var arkadaşlar bu araçta. Bir Jeep geleneğine uygun olarak bu şekilde tasarlanmış. Hemen sağ tarafa baktığımız zaman yine 10.25 inçlik multimedya ekranını burada görüyoruz. Bu multimedya ekranının hemen altında konumlandırılmış olan düğmelerle birlikte aracın direkt ana menüsüne ulaşabilip ya da araç hakkındaki menüye geçiş yapabiliyoruz. Burada bu şekilde ana menü tuşu olarak fiziksel tuşlar tasarlanmış. Burada ekranda kablosuz Android Auto ve Apple CarPlay'ler mevcut. Hemen yine ekran yansıtmamız da burada var. Yine burada baktığımız zaman birçok şeyi burada yapabiliyoruz. Klimalara erişebiliyoruz. Uygulama çekmecesi yapabiliyoruz. Uygulama çekmecesinden uygulamaları düzenleyebiliyoruz ve araç hakkındaki modlara ve bilgilere buradan erişebiliyoruz. Klasik Stellantis grubu işletim sistemi var ama sadece arayüzü biraz daha farklı arkadaşlar. Hemen alt kısmında konumlandırılmış olan klima ızgaralarını burada rahatça görebiliyoruz ve bunlar bu şekilde ayarlanabiliyorlar. Ön konsol sert plastik olarak tasarlanmış. Üstler de sert plastik olarak tasarlanmış arkadaşlar. Alt kısma baktığımız zaman ekranın altında aracın direkt ana menüsüne erişebileceğiniz bir bölüm var burada ve bu da aracı kullanırken kolaylık sağlıyor. Onun hemen altında da dörtlü flaşör düğmesi ve kapı kilit düğmesi var.
Buradan isterseniz siz manuel olarak kilitleyebiliyorsunuz ya da araç hareket halinde kilitlenebiliyor arkadaşlar. Hemen burada aracı çalıştırma start stop butonumuz mevcut. Burada bir saklama gözü var arkadaşlar ve bu saklama gözünün içinde herhangi bir yumuşak plastik tarzı bir şey yok. Buraya malzeme koyduğunuz zaman burada biraz ses yapacaktır. Buraya indiğimiz zaman da yine burada radyo kontrol tuşlarını görüyoruz. Klima tuşlarımız burada fiziksel olarak tasarlanmış. Aynı şekilde klimayı buradan ekrandan da kontrol edebiliyoruz. Bu tuşların fiziksel olarak kullanılabiliyor olması da güzel bir özellik bence. Hemen alt kısma indiğimiz zaman da burada vites değiştirme düğmelerini görüyoruz. Park, geri, boş ve ileri tuşu. Aynı zamanda burada rejeni açıp kapatan bir tuş daha var. Vites tasarımı bu şekilde tasarlanmış. Biraz alışkanlık istiyor açıkçası. Hemen alt kısmına baktığımız zaman da iki tane USB çıkışlarını görüyoruz. Yalnız bunların bir tanesi eski nesil Type A dediğimiz USB çıkışı. Bu da yeni nesil Type-C dediğimiz USB çıkışı. Hemen ortasında da 12 voltluk bir çıkış mevcut arkadaşlar. Burada herhangi bir kablosuz şarjımız bulunmuyor bu pakette. Bir üst paketinde burada kablosuz şarj mevcut. Burada derince bir göz var arkadaşlar. Eşyalarınızı saklamakta sıkıntı yaşamayacağınız bir göz var burada. Ama bunun içerisinde de herhangi bir yumuşak plastik yok. Yolculuklarda buraya konan eşyaların ses çıkartmasına neden oluyor. Hemen burada aracımızın elektronik park frenini görüyoruz. Ve burada da aracın modlarını değiştirebileceğimiz buton buraya konumlandırılmış vaziyette. Buraya baktığımızda da yine burada bir göz var. Bunlar modüler olarak çıkarılıp takılabiliyorlar ve burada koyduğunuz bardağınızı tutmaya imkan sağlıyor arkadaşlar. Burada da yeterince bir depolama alanı mevcut açıkçası. Hemen arkasında da bir kol dayaması mevcut. Kol dayaması ileri geri olarak hareket ediyor ve açılabiliyor arkadaşlar. Açıldığı zaman da burada yine derin sayılabilecek bir göz mevcut. Yani araca baktığımız zaman eşya gözü açısından gayet tatminkar olduğunu görebiliyoruz. Ön kapıya geldiğimiz zaman da yine ön kapıda sert plastik malzemeler görüyoruz. Sadece burada arka kapıdan farklı olarak kol konacak yerde suni deri kaplama var arkadaşlar ve burada ufakça bir göz var. Buraya anahtarınızı falan koyabilirsiniz. Ve bunun içinde yumuşak bir malzeme var ses yapmaması için. Hemen alt kısımda da bir eşya gözü görüyoruz. Bu eşya gözü herhangi bir kaplamaya ya da alt tarafta yumuşak bir malzemeye sahip değil. Burası da sert plastik. Aynı zamanda biraz dar arkadaşlar. Buraya büyükçe su şişeleri koymanız biraz zor olacaktır. Aracın arka tarafına baktığımız zaman arka kapının komple sert plastik olduğunu görüyoruz. Hatta kol dayama yerleri, kolun geldiği yerlerde sert plastik. Yani bu kapı komple sert plastik arkadaşlar. Burada herhangi bir eşya gözü bulunmuyor. Hemen burada da arkadaşlar açılabilen bir cam tavanımız mevcut ve yeterince tatmin edici bir şekilde açılıyor arkadaşlar burada. Manuel olarak perdemizde de burayı kapatıp açabiliyoruz. Evet arkadaşlar, aracın içine geçtik. Şu anda sürüşünü yapıyoruz. Jeep Avenger ile birlikte yoldayız arkadaşlar. Aslında çok yabancı olmadığımız bir platform. Sürüşü de aynı şekilde yine yabancı olmadığımız şekilde gerçekleşiyor. Klasik Stellantis grubuna ait bir araç kullanıyormuşum hissi aracı aldığım ilk dakikalardan beri mevcut. Bildiğiniz gibi bu araçta 156 beygirlik bir motora sahip arkadaşlar bu. 260 Nm Torka sahip bir araç. Kullanmış olduğumuz araç. Kasayı taşımada bir zorluk yaşamıyor. Zaten elektrikli araçların genel itibariyle böyle bir sıkıntıları olmuyor. Gayet güzel, akıcı bir şekilde ilerliyoruz. Gaz pedalında yalnız benim fark ettiğim lag var arkadaşlar. Bu genel anlamda Stellantis gruplarında yoktu. Mesela kardeşimin E308 ile aynı platformu paylaşıyor bu araç. Ondaki gaz tepkimesiyle Jeep Avenger'daki gaz tepkimesi biraz farklı. Bu araçta böyle çok az bir gaz pedalında bir lag var. Basıyorsunuz hemen almıyor. Böyle çok arada bir milim saniye olabilecek şekilde araç hızlanıyor arkadaşlar. Ben bunu göstermeye çalışırım size. Onun haricinde epey bir lastik sesi duyuyorum şu anda. 17 inçlik jantlara sahip bir aracın içerisindeyiz. Bu Limited Plus versiyon. Bu araçta Extra Limited'a özel olarak cam tavan da var normalde. Cam tavan olmuyor Limited'larda. Bu araçta cam tavan da mevcut. Çok az bir şekilde şu emniyet kemerinin oradan bir trim sesi geliyor şu anda. Ama o da bu markanın genel bir sıkıntısı mı yoksa sadece bu araçta mı böyle bir şey mevcut? Ondan emin değilim. Onun haricinde aracın görüşü çok güzel. Bu özellikle kaputun tamamen görünüyor olması. Neredeyse kaputu tamamen görüyorum ve bu şekilde araç kullanmak çok zevkli oluyor. Kaputunu görebildiğiniz araçlar çok zevkli oluyor kullanması. Aynı şekilde şu an keyif alıyorum aracı kullanmaktan. Kaputu gördüğümüz sırada aynı zamanda konsolun görüntüsü de çok şık ve güzel bir görüntüsü var. Gösterge panelini gayet rahat bir şekilde görüyorsunuz. Gösterge paneli okunaklı ve hiçbir detayı kaçırmıyorsunuz. Zaten direksiyon simidi de ona göre ayarlanmış. Konsolun genel itibariyle görüş açısı, camın büyüklüğü gayet güzel. Görüş açıları iyi. Kör nokta yok. A sütunu ince ve aynalarda yeterince büyük. Zaten aynalarda klasik Stellantis grubundan tanıdığımız aynalar arkadaşlar. Burada görüş açısında bir sıkıntı yok. Aracın tekrardan sürüşüne değinmek istiyorum. Aracın arka camı da yeterince büyük ve dikiz aynası da gayet büyük olduğu için arkada yeterli görüş açısı var ve camdan gerçekten arkadaki tüm yola hakim olabiliyorsunuz. Görüş açısı açısından sıkıntı yok. Burada iki çeşit regen sistemi var. Klasik Stellantis grubundan alışkın olduğumuz B modu var. B moduna aldığımız zaman araç belli bir rejenerasyonu kendi yapıyor. Ama bunun ekstra bir seviyesi, kademesi yok. Regen sistemi de birazcık az arkadaşlar. Ayağımızı gazdan çektiğimiz zaman çok fazla bir regen yapmıyor. Aracı yine tutuyor ama tamamen tutmuyor arkadaşlar. Burada siz her şekilde ayağınızı frene basmanız gerekiyor. Çünkü tamamen aracı dur kalk trafiklerde tutmuyor. Klasik Stellantis grubunda olduğu gibi. Burada göstergede zaten ayağımızı gazdan çektiğimiz zaman şarj, eco ve power olarak göstergelerini burada çok net okunaklı bir şekilde görebiliyorsunuz. Levent, sen de bir Stellantis grubu kullanıcısısın. Alt takım olarak ne söylemek istersin bu araçta? Sen ne fark ettin ilk önce mesela?
Alt takım zaten pil, motor, süspansiyon tamamen 308'de aynı.
Evet.
Arkalar bağımlı torsiyon, önler çok kollu bağımsız süspansiyona geliyor. Pil 54 kW, 51 kW kullanılabilir. 156 motorumuz var.
Biraz da Jeep olmasından kaynaklı 380 kıyasla biraz daha sert geldi bana süspansiyon. Hem de daha yüksek bir araç.
Evet, süspansiyonları biraz sert ama yol tutuşu olarak baktığımız zaman şöyle birazcık zorlayalım. Araç biraz tabii yüksek olduğundan dolayı hafiften salınımları var aracın. Ama çok öyle korkutacak derecede olmuyor salınımları. Tabii ki aracın limitleri belli. Aracın kullanım amacı da belli. Hani bir aile aracı olarak tasarlanmış, çok fazla bir performans beklentisi olmayan bir araç. Çünkü dediğim gibi aile aracı. 156 beygirlik, senin de belirttiğin gibi bir araç. Yine süspansiyonlar evet sert, biraz sert yapılı. Bu da Jeep'in biraz SUV karakterinden gelen bir özelliği. Biraz fren sisteminden bahsetmek istiyorum. Fren sistemi bana çok yumuşak geldi. Hani basıyorsunuz, Alman grubu araçlarda yedirme olayı gibi bir olay yok. Onlardaki gibi mesela frene basıyorsunuz, belli bir yere kadar boş, belli bir yerden sonra zınk diye duruyor. Fren pedalını bayağı basıyorsunuz. Orada bir kademe yok fren pedalında. O dikkatimi çekti benim. Biraz yumuşak ve dozajı olmayan bir fren pedalı. Direksiyona baktığım zaman da direksiyon bana çok yumuşak geldi. Aşırı yumuşak bir direksiyon var. Tabii ki bu modlarımıza göre birazcık değişiklik gösteriyor. Bunda spor moduna aldığımızda mesela alalım spor moduna. Aracın atikliği de artıyor böyle. Hemen burun kaldırıyor mesela. Ama performans anlamında spor modda araba daha canlı bir hale geliyor. Yalnız direksiyon bana biraz hissiz geldi. Direksiyon iletişim kopukluğu yaşıyor. Yani tamam, normal kullanımda sizi yormuyor. Yumuşakça bir direksiyon.
Şunu da ilave edeyim. Bu PSA elektrik, Stellantis elektrikli araçlarında spor modda tamamını, yani 156 beygir, normalde 130, 136 ve Eco modda 110 beygir civarı kullanıyor. O yüzden aracın ataklığı da farklı oluyor.
Doğru. Beygir dağılımı mod değişimine göre değişiyor. Aracın kokpit görüntüsüyle sizleri baş başa bırakıyoruz demeyeceğim çünkü yorum yapacağız. Şimdi bu emniyet kemeri tarafından bayağı bir çıtırtı geliyor böyle. O biraz can sıkıcı bir trim sesi. Belki sadece bu araçta vardır. Ondan tam emin değilim. Yokuş aşağı inerken rejen, mesela ayağımı tam bıraktığım zaman çok fazla olmamakla birlikte aracı bakın yavaşlatıyor gördüğünüz gibi. Ama tamamen tutmuyor. Süspansiyonlar biraz sert ve burada tabela okuma da var arkadaşlar. Tabela okuduğu zaman size bir uyarı veriyor gösterge ekranında. Onun haricinde biraz hızımızı artırdığımız zaman rüzgar sesi alıyor arkadaşlar. 90 kilometreden sonra bir rüzgar sesi duymaya başlıyorum. Direksiyon kademeli olarak sertleşiyor belli bir hızdan sonra. O yumuşaklığı kalmıyor. Daha önce de dediğim gibi biraz yapay bir sertlik bu ve direksiyonun hissiyatı da zayıf. Buradan anlık tüketimleri de görebiliyoruz şu anda. Baktığımız zaman biraz hızlı çıktık ama şu anda hızlıca düşen bir tüketimimiz var. Oradan biraz gaza fazla bastığımız için şu an 25 kW'larda bir tüketim gösteriyor ama tabii ki tüketim bu şekilde değil. Bir sakin bir sürüş yapacağız.
Yolun izin verdiği ölçüde Eko'da kalmaya çalışıyorum. Eko ve şarj arasında gidip geleceğim şu anda. Yokuşlarda rejenimi kullanacağım. Alttan gelen sürekli darbeleri de belli bir yerden sonra sönümleyemez hale geliyor. Bu içeriye kabine de yansıyor mesela. Güm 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 ediyor böyle bir. Tam olarak süspansiyonlarda dediğim gibi sönümlemede biraz sıkıntısı var. Evet, şu an tüketimimiz tabi biraz yokuş aşağı iniyoruz ama 12.3 kW'lara düşmüş durumda. Bu normal şehir içi kullanım senaryosu gibi bir senaryo arkadaşlar. Şu an Maltepe Zümrüt Evler tarafından tekrardan Kadıköy tarafına doğru yol alacağız. Orada sürüşümüzü bitireceğiz. O şekilde bir sürüş profili, yani İstanbul içerisinde günlük açık akıcı trafikte bir sürüş yapacağız. Fren kullanmadan ne yazık ki rejen ihtiyacınızı karşılamıyor. Frene mutlaka yapmak durumundasınız. Elimizden geldiği kadar sert girmeye çalışalım bakalım. Hafif bir salınımı var. Videonun başında dediğim gibi. Yani aracın sınırları belli zaten. Amacı da belli. Şu an anlık olarak tüketimimiz 8.8 kWh saat. Henüz 7 kilometre bir yol yapmışız. Şu an Eco mod ve şarj modu arasında gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Jeep Avenger aracımızı tanıttık. Elimizden geldiğince deneyimlerimizi aktarmaya çalıştık. Aracı da incelemeye çalıştık arkadaşlar. Bu aracı alacak arkadaşlar için umarım akıllarındaki soru işaretini giderebilmişizdir. Eğer hala sormak istediğiniz sorular varsa bize yorumlar kısmında ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olup yorum yapmayı, hype'lamayı lütfen unutmayın sevgili dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın.